Söylediğim kelimeyi doğru tahmin edemezsen elenirsin. Hazırsan cevaplarını yoruma yazmayı unutma. Birinci soru, P harfiyle başlayan bir sebze söyle. Pırasa dedin mi? Elendin ama üzülme. Abone olup like atarsan artı bir can hakkı kazanırsın. İkinci soru, K harfiyle başlayan bir eşya söyle. Kapı dediysen yandın kanka. Üçüncü soru. En sevdiğin dondurmayı yaz bakalım. Vanilyalı dediysen geçmiş olsun. Yine elendin. Dördüncü ve en son soru. Birini seç ve yoruma yaz. Çikolata mı, cips mi? Cips diyenler bu turda da elendi. Kanka hala buradaysan şimdi hemen abone ol ve videoyu beğen. Çünkü bir sonraki turda senin ismini okuyabilirim.